Kuşlar ötüşürken sessiz manzaramda, uyku tutmaz bir harfi uyutmadan, sana dair kelimeler bıraktım nehirlere. Mavinin hasret olduğu yerde kuş cıvıltısıyla uyanırdım her sabah. Şimdilerde hep sen dimağımdayken uyanıyorum. Mavi denizimde martılar adını fısıldarken, kelebekler su taşır oldu nehirlerden. Her damla suda senin adın nakışlı ve güzel olan her şey seni anımsatıyor. Kainatın eşsiz bir sanatla bezenmiş güzellikleri hep seni hissettiriyor. Bugünlerde coşan mavi bir ırmak gibi, aşktan patlamaya hazır volkan gibiyim. Aşk içinde, aşkın içindeyim, aşk ile. Aşk mı? Lavların içinde boğulmak gibi bir nesnedir aşk. Buralardayım ey nazlı yarim. Denizin maviliğinde seni seyrediyorum. Mavi gökteki yıldızını arıyorum. Yıldızınla yıldızımı bir yapmak ümidiyle. Sen de bir şeyler söyle güzel coğrafyam. Hangi diyarlardasın? Sıcaklarla kavrulan Akdeniz'de mi? Ya da nemiyle bunaltan Ege'de mi? Yoksa her sabah çimenlerine çiğ düşen Karadeniz'de misin? Ey güzel coğrafyam! Marmara'nın huzurlu mavi bahçesindeyim. Gözlerinin verdiği huzurla demleniyorum. Bu gönül yağmur gibi süzülür yüreğine. Çiğ misali seher vaktinde saçlarını örter. Benim gönlüm aşkının oduyla yanarken, ah güzel coğrafyam, yansın, yansın ve tutuşsun gönlünle bir olana dek. Ki sen kalbimdesin her daim ve kalacaksın tek.
Selamlar yolluyorum sana Marmara'dan Akdeniz'e. Güzelliğinle huzur verdiğin şehre yani. Oralardan bir şeyler söyle kuşlara mavi aşkıyla ve mavinin en saf haliyle karşılamak için. Selamlar en bir içimde şu anda. Ey güzel coğrafyam, seni anımsatan her güzellikte sevdalara dair mavi ırmaklar coştu. Sana olan aşktan volkanlar kükredi. Magma yerin dibinde değil artık. Ah güzel mavi coğrafyam. O gözler öyle ki sende yüreğimi titretiyor. Mavi coğrafyamın her yeri kükredi ve titredi. Ve güzelliğinin aşkına lavlar yaktı, kül etti kalbimi.